Aslında şu an burada gözükmüyor ki. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Resul. Bugün sizlerle beraber yani kendi kendime oynadığım ARK dünyamda göstereceğim bugünkü videomuza. Arkadaşlar bir süredir video atamıyordum. Yaklaşık bir aydan uzun süre oldu ama yani birkaç aile içi meseleden dolayı atamadım video. Her neyse, şu anlık bununla ilgili bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evim şurası, ahırım da şurası falan, her şeyi göstereceğim şimdi sırayla ama öncelikle bir aç ve bir soru soracağım. Şimdi bu merdiveni böyle rampayla değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Sizce böyle merdiven mi kalsın yoksa rampa mı kalsın? Yani bunu yorumlara yazın. Bir sonraki videoya kadar yorumlara yazın. Ben şey yaparım. Yani en çok hangisi seçilirse onu yaparım. Şimdilik böyle merdiven olarak kalsın ama. Her neyse arkadaşlar, bu seriye daha çok böyle hem modsuz bir şekilde Ark'a yeni başlayacaklar için bilgiler verdiğim bir seri olarak düşünüyorum. Çünkü ben siyah. Her neyse. Bu videoda şimdilik base'imi göstereceğim. Dediğim gibi bu bir seri olmayacak. Sadece bilgiler vereceğim. Hem ara sıra bu dünyada. Ama her neyse. Şimdi ben şunu da söyleyeyim. Ben bu arada burada da bir şeyler evcilleştirdim. Ben buraya da geleceğim. Her şeyi sıra sıra göstereyim. Sen nesin lan? Neyse. Ben fazla uzatmaya gerek yok herhalde. Hızlıca ilk evi göstererek başlayayım. Evet, ev biraz aydınlık. Çünkü çok fazla ışık koydum ben. Alt kattakileri söndüreyim bari. Heh, tamam, şimdi biraz daha görünüyor. Böyle alt kata henüz böyle pek bir şey koymadım. Çünkü şu tavan çok yakın olduğu için buraya bir şey koysam güzel durmaz. Hem yerden ot da çıkıyor. Ama burada zaten üst katta kötü gözükecek olan refineleri koydum. Onun dışında şöyle pencereler de var bu arada. Bu arada keşke sabah videoya çekseydim ya. Şimdi biliyorum en az bir kişi bile olsa yorumlarda buraya ay bu çitleri niye koymadın diyecek. Şöyle ki bakın, hatta kendim göstereyim. Niye şey yapıyorum ki?
Bakın olmuyor. Hiçbir şekilde olmuyor. Ben ne yaparsam yapayım olmuyor. Balkon 6 blokluk ama olmuyor yani. <laughs> Altına kolon falan koymayı da denedim, o da olmuyor. SRT modu olduğundan. O yüzden burası böyle açıkta mal gibi kaldı. Yapabileceğim bir şey yok buraya. Ha, şunu da koyup kırayım. Malzememi geri versin de. Her neyse. Onun dışında buraya bu havanları koydum. Şurada iki tane chest, bir tane de kurutma dolabım var. Ha, çalışma masasını da buraya koydum. Şurada yatağım var. Gösteremiyorum. Böyle yatabiliyorum. Her neyse. İşte sonraki bölümlerde burayı daha güzel bir şekilde dekore edebileceğimi düşünüyorum. Eğer yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada ben şuraya kapı koymayı unutmuşum. Neydi, şu muydu? Bir bu, bir de bu. Aynen. Bu arada ben bu kadar fazla eşyayı hileyle almadım. Gittim 2 saat bayağı bir hayvan evcilleştirdim. Onlarla topladım. O yüzden envanter şu an bayağı ağır. Bir de stackleme modu var. O stackleme modundan daha önceden bahsetmiştim diğer videolarımda. Ha, ama ona rağmen o kadar çok eşya var ki 1002 kilo yani, öyle düşünün. Ne kadar eşya olduğunu. Her neyse. Buraya ne yapacağıma henüz karar vermedim. Yani bilmiyorum, belki refineleri alır buraya koyarım. Buraya bir taş ocağı, demir ocağı. <laughs> Ya. Tamam, bunun olmasını beklemiyordum. Bir saniye. Lan. Çok yavaş. Burada da birkaç tane hayvan var ya. Çok fazla hayvan yok. Burada bir tane Rex. Bunu ben Doe'de evcilleştirirken bulmuştum. Düşük seviyeydi zaten, bana saldırmasın diye ben de evcilleştirdim. Mantık anlayışım pek iyi olmayabilir. Her neyse. Bu teriyi şey için evcilleştirdim. Ne denir ona? Ağaç kesmek için evcilleştirdim. Ciddiyim, sadece ağaç kesmek için. Başka hiçbir amacı yok bunun. <laughs> Evet, bu berbat espriyi de yaptım. Bunun ismini sonuna koydum çünkü bunun evcilleşmesi 2 saat sürdü. Evet, ciddiyim. Şu Sea Monsters'a benim eskiden izlediğim ve ya şu an kanalın adını vermeyeceğim ama benim eskiden izlediğim çok güzel bir ARK kanalının, ARK Mobile kanalında bu Baryonyx'e bu ismi vermişti. Ve ben de o yüzden Artık video atmıyor da. Ben de o yüzden bu arkadaşı adını yaşatmak istedim. Yani çalıntı değil. Lütfen çalıntı yazmayın. Her neyse. Onun dışında gösterecek pek de bir şey yapmadım aslında ama yine de hem neden video atmadığımla ilgili hem de ara sıra bilgi ver, ara sıra Ark'la ilgili yeni başladığınızda neler yapabileceğinizle ilgili bilgiler verdiğim videolar çekeceğim. Hemden haberiniz olsun istedim. Yani bu video aşırı kısa olacak. Her neyse, tekrar dediğim gibi burayı demir ocağı yapmayı düşünüyorum. Ama eğer farklı istekler olursa belki burayı başka bir şey yapabilirim. Bilemiyorum artık. Yani çok yapılarla ilgili bütün çoğu kararı siz vereceksiniz. Bir de yorumlara evcilleştirmemi istediğiniz hayvanlar varsa onları yazabilirsiniz. Mesela şöyle abi, git Rex evcilleştir ama seviyesi 20'den yüksek ol. 20 seviyeden yüksek seviye Rex bulmaya çalış. Yazabilirsiniz yani. Yazıp bir şey yapmanıza gerek yok, yazabilirsiniz sadece. Her neyse, ben balkona çıkayım en iyisi. Şu eşyaları da bırakayım, yemin ediyorum koşamamak aşırı sinirime dokunmaya başladı. Neyse tamam. Onun dışında ya şunları kapatmamışım. Bakayım oldu mu? Olmamış. Bakayım oldu mu? Lan dur. Heh, tamam. Artık hem otomatik açılmıyor hem de otomatik kapanmıyor. Nefret ediyorum ben o özellikten çünkü. Şunu da kapatmış mıydım ben onu ya? Kapatmamışım. İlk şu. Sonra şu. Bakayım. Tamamdır. Hayır. Tamam. Tamam, girdim. Girdim içi. Ay ben ne kadar kısayım ya. Ha. Ben bu arada videoya girmeden önce burada ne yapacağımı söyleyecektim de söylemeyi unuttum ya. Neyse ben şimdilik buraya iki tane masa koyup böyle küçük bir yemek alanı yapmayı düşünüyorum. Böyle küçük, böyle yazları ya da baharda gelip oturup çay, kahve falan içebileceğiniz güzel, küçük, tatlı bir alan yapmak istedim. Ama dediğim gibi henüz tam olarak bilmiyorum. Yorumlarda Ha, ben bununla ilgili bir anket yaparım. O ankette şey yaparsınız. Burayı işte döküm ocağı mı yapayım yoksa işte ne bileyim başka bir şey yapayım mı gibisinden bir oylama yaparım. Ama o oylama gerçekleşecek olduğu zamana kadar burası böyle yazlık bir bahçe olarak duracak. Şunları da alayım. Taş almaya gerek var mıydı ya masa yapmak için? Yok mu? İki tane şundan. Dur oraya gideyim de. Bu arada ben yemlik yapmıştım galiba ama koymayı unutmuştum. Nerede? Ya oh, iyi yapmamışım eğer yapıp hayvanların oraya koymayı unutsaydım çok büyük mal olurdum. Bu arada narkolar vardı benim şeyden aldığım. Evet, yine adını unuttum. Tamam. Bunları da koyayım. Bunları oduna falan <laughs> odun evet, narkotikleri oduna falan çeviririm arkadaşlar ben. Bunu nasıl koysam ki ya? Şöyle göl manzarasını izleyebileceğimiz şekilde koyayım. İki tane servis masası. Çay falan içebilirsin. Arkadaşlar fiyatlarımız da bayağı ucuzdur bu arada. Ha, bir tane çay 3 lira. Ay bu fiyata sana kıraathane vermez ya. Lan dur. Evet, ara sıra oyun donuyor artık. Normalleşmeye başladı benim için. Lan yanlış koydum. Yani ne yazık ki Ark'ta dekorasyona pek önem verilen bir oyun değil. O yüzden buralar neler yapabileceğimi pek bilmiyorum. Bu arada bunların çoğu modla geldi. Yani ben hileyle yapmadım. Modla geliyorlar. Ne oluyor lan? Okey, kedi sesi geliyor ne? <laughs> Ne oluyor lan? Ha. Oğlum madem merdiven rampaya dönüştürülebiliyor, ben niye merdiveni açıyorum? Pardon, rampayı açıyorum. Bir de bu arada şey de söyleyeyim, bir tane tarla yapmayı düşünüyorum. Böyle bir bunun gibi bir alan yapacağım. Sonra sulama şeylerini falan çekeceğim. Neredeydi onlar? Az önce görmüştüm.
Mıydı? Heh, bunları böyle hazırlayacağım. Hem bir sonraki videoda falan öyle. Her neyse arkadaşlar, ben şimdilik bu videoyu bitireyim. Çünkü fazla uzun olunca yüklemesi bayağı işkence oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz ve sonraki videolardan haberdar olmak istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdilik bay bay.